Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz. Başlayalım tarife. 3 adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını ayrı bir kaba, sarısını ayrı bir kaba. Şekerine bir bardak 2 parmak eksik şeker var. Çeyreğini yumurtanın akını ekledim. Sarısını da yarısını yumurta sarısını ekledim. Şu anda akını karıştırıp iyice karıştırdıktan sonra, emin olduktan sonra da ters çeviriyorum. Böyle olması gerekiyor. Ve sarısına geçiyorum. Şeker zaten eklemiştim. İyice karıştırdıktan sonra diğer kalan şekeri ekliyorum. Ve sıcak su ekliyorum. Yarım bir çay bardağının yarısını ekliyorum. O da yarısını ekledikten sonra tekrar devamını ekleyeceğim. Kaynar olmamasına dikkat edin, yoksa yumurta pişer. Katı olanları elekten geçiyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı nişasta, 1-2 parmak eksik bir su bardağı un ekliyorum. İlk defa seslendirdiğim için yanlış bir kelime çıkarsa kusura bakmayın lütfen. Maruz görün. Kanalımı da takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Burada yeniyim. Aşama aşama size çekip atacağım. Burada pandispanyayı yapacağım. Katlandırma yapacağım. Sıvamasını da çekeceğim, atacağım. Bu yüzden de beni takipte kalın. Evet, hepsini karıştırdıktan sonra da yumurtanın akını ekliyorum. 3 aşamalı. Birincisini ekliyorum, bir kaşık. Spatula ile karıştırıyorum. Fazla söndürmeden yapıyorum bunu. İkincisini ekliyorum. Böyle karıştırırsanız çok iyi olur.
Bu da son üçüncü. Çemberimi arkadaşlar batırıp çıkartıyorum. Fırına atıyorum 3 dakika falan. Bu da kekin hamurun dışarı sızmaması için çok iyi. En azından yağlı kağıt kullanmazsınız. Folyum zaten çok zararlı. 180 derecede fansız ayarda 35 dakika arkadaşlar, kapağını açmayın. 35 dakika sonra da açıp kontrol edebilirsiniz. Fırından fırına değişiyor. 40 dakika, 45 dakikada sürebilir. 45 dakika falan sürebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Kek bakın isterseniz puf puf oldu. Bunu bir gece dinlendirip katlandırma yapacağım. İç kremasını da çektim. Onu da paylaşacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim.